Yıllarda dijital dünyada birçok yenilik popüler oldu. Bunlardan biri de nitelikli fikri tapu yani NFT'lerdi. Ancak ilk çıktığı zamanlarda büyük çıkış yakalayan bu NFT'lerin adı artık bu aralar pek duyulamaz oldu. Hatta NFT'lerin değerinin ciddi anlamda düştüğü de söyleniyor. Biz de bu akşam bu meseleyi biraz konuşacağız. Dijital dünyadaki o değerli NFT'lere ne oldu? Blockchain Yapay Zeka Akademi kurucusu Devrim Danyal bizlerle beraber. Devrim Bey hoş geldiniz.
Sevgili Cüneyt Bey merhabalar.
Ne oldu NFT'lere diye şöyle bir başlayayım. Ve kaç ay önceydi?
Nerede bunlar? İlk yapmış olduğumuz sohbetlerimiz içerisinde.
Bir 7-8 ay önceydi galiba hatırladığım kadarıyla.
Evet. O dönemlerde bayağı bir sohbetini yapmıştık.
Yani bir yıl öncesi diyelim.
Evet.
Hani ciddi paralar, ciddi değerler biçiliyordu NFT'lere. Neden böyle oldu?
Öncelikle bir hatırlamayanlar ya da unutanlar için bir tanımını tekrar gerçekleştirmiş olalım.
Tabii nitelikli fikri tapu.
Nitelikli fikri tapu değiştirilemez, herhangi bir şekilde tekil halinden bozulamaz bir yapıda bu kripto paraların kripto varlıklara dönmeye başladığı ilk aşamalar olarak karşımıza çıkıyordu.
Hı hı.
Biliyorsunuz orada bir yatırım süreci özellikle kripto paralar tarafında paraya karşılık gelirken bu tarafta nitelikli fikri tapu olarak karşılığımıza çıkan NFT'ler bu sürecin diğer dünya varlıklarını da bir şekilde bizim hayatımızda var eder hale getirmeye başladı.
Hı hı.
2021 dönemi içerisinde bunları çok fazla görmeye başladık. Zira o dönemde pandemiyle birlikte herkes evine kapandığında özellikle sanat ekosistemi içerisinde hiç varlık gösterememiş ya da bu herkes evine çekildiğinde işte eliyle bir şeyler yapmaya çalışan insanların sattığı şeyleri sanatçılar ya da o etkinliği gerçekleştiren insanlar ne yazık ki karşılarında bir sunu bulamadıkları için bunu dijitale dökmeye başladılar ve dijital sürecin içerisinde de özellikle dijital sanatla birlikte bu ekosistem çok gelişmeye başladı.
Hı hı. Tabii bulamadığı için.
Tabii bunun keyfi çıkmaya başladığında da işin bir taraftan da hem satışı gerçekleşmeye hem de oradaki bir yatırım süreci ekonomik olarak kendini göstermeye başladı.
Hı hı.
Biliyorsunuz biz artık o kadar hızlı geçen bir toplum süreci içerisindeyiz ki dijital tarafta bir şey böyle parlamaya başladığı andan itibaren onu hemen alıyoruz, hızlıca tadına bakıyoruz.
Hemen.
Eğer hoşumuza giderse kendimize göre onu modifiye edip bir anda da karnımız doyduğunda da artık dönüp bakmaz hale gelmeye başlıyoruz.
Hı hı.
NFT'ler de o süreçten bugüne gelene kadar dünyada da bu şekilde, ancak bitti ya da yok oldu demek çok doğru olmayacaktır.
Sadece bizde mi böyle yoksa dünyada mı böyle? Dünya genelinde de böyle.
Zira
Tam olarak şu anda bu mecrada durum ne? Tam olarak şu anda NFT'lerde.
şu anda bu ekosistem kabuk değiştirir hale gelmeye başladı ve NFT'nin yani nitelikli fikri tapunun yerini bizim gerçek dünya varlıkları olarak nitelendirebileceğimiz çok daha büyük bir bakış açısıyla her türlü sektöre ve her türlü bizim dünya varlığını tokenize edebilmemiz, yani onu konvansiyonel dünyadan alıp dijitale taşıyabilmemizi sağlayan yepyeni bir adıma dönüşmeye başladı.
Hmm. Hı hı. Hı.
Bu ekosistem içerisinde bugüne kadarki bizim kağıt ortamından nasıl dijital sistemlere geçtiğimiz bir dönem vardı.
Evet.
Onun aynısını günümüzde yaşar hale gelmeye başladık.
Şimdi 17 milyar dolarlık bir şeyden bahsediyorduk değil mi? Ciddi bir rakam. Yani bir yıl, iki yıl öncesine kadar değil mi?
Ciddi rakam. Tabii ki, tabii ki.
Şu an ne oldu? Bu yine 17 milyarı koruyor mu yoksa eridi mi?
Şu anda çok daha büyük meblağlara ulaşılabilmesi amacıyla bunu daha konvansiyonel dünyada entegre etmeye çalıştılar. Onun da nedeni şu: bugüne kadar NFT'ler üzerinden elde edilmiş olan gelirlerin hepsi sadece duvarınıza asmış olduğunuz bir tablo gibi bir dijital sanat eseri olarak kaldı ve sürdürülebilirliği olmadı.
Hmm.
Yani bunun üzerinden bir karşı tarafta alıcı bulamadığınız zaman ekonomisi oluşmadı ve o pazar ekosisteminde ne yazık ki durgunluk yaşanmaya başladı.
Hı hı. Hmm.
Hatta hatırlarsınız gene bir sohbetimizde dile getirmiştik. Metaverse ekosisteminde bunlar NFT olarak artık arazilere dönüşmeye başladı demiştik.
Hmm. Evet.
Şimdi bu kavramsal yapılar dönüştüğünde de real world asset olarak belki bizi izleyen, dinleyen seyircilerimiz denk gelmişlerdir ya da bundan sonra daha fazla denk gelecekler. O da şu anda sektör ne olursa olsun aklınıza gelebilecek her türlü dünya varlığını bir şekilde dijitalize edip, yani onu tanım olarak bu tarafa aktardığınız zaman, dijital ortama aktardığınız zaman iki nokta arasında transfer edilebilme yapısını sağlar hale geliyorsunuz.
Hmm. O zaman hani bazı değerlendirmeler var. İşte NFT'ler çöp oldu. Demek doğru değil o zaman.
Evet. Değil. Elimizde bir varlık olarak duruyor ama ta ki alıcı bulana kadar.
Hmm.
Yani belki de çok...
Hmm. Yani aldığım bir NFT diyelim ki 15 bin dolara bir şey aldım ben.
Evet.
Duruyor bende.
Duruyor.
Ve başka örneği yok. Sadece bana ait.
Belki antika değeri olacak belli bir süre sonra. İşler şu anda o tarafa evrilmeye başladı. Ama bunun pratikte, günlük hayatta kullanım süreci içerisinde NFT'leri biz çok daha farklı konseptlerde görmeye başladık.
Hmm.
Mesela kiralanabilir çıktı. Mesela kazanılabilir yapıları çıkmaya başladı. Mesela transfer edilemeyenleri çıktı. Yani bu süreç kimlik değiştirmeye başladığı zaman arka plan içerisindeki tüm bu dengelerin hepsi yeni modellere evrildi.
Hı hı. O zaman ben şunu anlıyorum. Bu sistemi kuranlar şu an bu işi daha cazibeli hale getirmek için bir şeyler mi? Bir şeyin arayışı içindeler mi?
Cazibeli demeyelim, su akar yolunu bulur diyelim. O daha doğru.
Ha, su akar. Aslında yani şu. Yani evet 2024 yılındayız. Gelecekte ben NFT diyorum, size NFT diyorsunuz.
Tabii ki, tabii. Hı hı.
Ne bekliyor? Yani 3 yıl sonra, 5 yıl sonra. Çünkü biz bir yıl önce konuştuğumuzda evet daha da değerlenecek. Burada yorumlarınız o şekildeydi.
Evet, evet, evet.
Şimdi Kimileri işte bak bir balondu, balon patladı deniliyor, işte çöp oldu diyenler var. Mesela 5 yıl sonra ne olacak NFT'lere?
O dönem içerisinde çok fazla sanat kesimiyle özdeşleştiği için hep o dijital sanat tarafında kalmıştı. Ama şu anda bütün bunların hepsi elimizde nasıl alıp da duvarımıza asmış olduğumuz tablolar bizim bir alıcıya onu devredene kadar bir ekonomik değere sahip değilse şu anda onlar nadasa bırakılmış halde kaldı diyebiliriz.
Hı hı. Hı.
Ama benim şu anda görmüş olduğum bu NFT'lerden ya da NFT'lerden bu dünya, gerçek dünya varlıklarına evrilmeye başladığımız andan itibaren artık bizim iş yapış şekillerimiz değişmeye başlayacak. Yani bir örnek verecek olursak sizin bir arsanız var diyelim.
Hı.
Bu arsayı satmak üzere sadece bağlı bulunmuş olduğunuz mahalledeki emlakçılara bunun yetkisini veriyorsunuz ya da kendiniz orada bir süreci işletiyorsunuz.
Hı hı.
Ama bunu dünya üzerindeki bütün insanlığa açabilme imkanı sunar hale geleceksiniz ve bu belki bugün onu atıyorum bir 100 bin liraya satacakken belki oraya 300 bin, 500 bin lira değer verebilen çok daha geniş ve tabana yayılmaya başlayan bir platform haline gelecek.
Hı.
Oradaki bizim bugün kullandığımız her türlü sertifikasyon kavramı esasında sahipliğin temelini de değiştirecek.
Hı hı.
Yani hep evin ruhsatı, arabanın tapusu, özür dilerim, evin ruhsatı, evin tapusu, aracın ruhsatı mantığındaki bütün her türlü kavramların hepsini bu dijital ortama geçiriyor olacağız.
Yani. Şimdi 17 milyar dolarlık bir şeyden bahsettik ya. En değerli NFT ne kadar şu anda? En değerli.
Şu anda milyon dolarlara satılanlar olmuştu. Hatta o dönemde
Tablo değil mi bildiğimiz, yani şu an ekranda yansıyor.
evet, maymunlar vardı hatırlarsanız.
Evet evet, maymunlar, evet.
Onlar sonrasında CryptoKitties adını verdiğimiz kediler çıkmıştı.
Hı hı.
Orası daha sonrasında hayvanat bahçesine dönmeye başladı. Bir sürü 69 milyon dolara satılmış olan bir NFT vardı.
Ya ne kadardı o, ne kadar satılmıştı o zaman?
Sonra bu NFT'lerin kavramları artık bir topluluk yönetimine dönüşmeye başladı.
Hı hı.
Siz bugün nasıl bir takım tutuyorsanız, nasıl bir şeye gönül veriyorsanız orada da o esasında onun giriş kapısını açan bir anahtara dönüştü.
Hı. Yani şey gibi, Picasso'nun tablosunu alır gibi yani, değil mi?
Kesinlikle. Hatta işler şuraya devrilmeye başladı. Mesela işte Louvre Müzesi'nde duran Mona Lisa'dan hep örnek veriliyor.
Evet.
Onun değeri örnek verelim 1 milyon dolarsa onu 1 milyon parçaya bölerek birer dolardan hisseli bir hale getirerek sizin de o esere dokunabiliyor olma yetinizi gündeme getirmeye başladı.
Ha. Hmm.
Bu da tabii ki emlak sektörüne mesela getirdiğiniz zaman bugün İstanbul'da işte Boğaz'da bir yalı alacağınız zaman milyonlarca dolar civarında olması gerek.
Hmm. Evet, evet, evet.
Ama siz ona artık bir yatırımcı olarak cebinizde işte 10 bin lira, 50 bin lira, 100 bin lira varsa bile sahiplik değerinde katılabilir hale geldiniz.
Hmm. Hmm. Peki Devrim Bey, bitireceğim. Şunu anladım. Elinde NFT'leri olanlar üzülmesinler. Şimdilik böyle ama birkaç sene sonra bunlar yine değerinden alıcılarını bulacaktır. Satabileceksiniz. Yani üzülmelerine gerek yok. Onu anlıyorum.
Yok, 3 vakte kadar biraz sabır diyoruz.
3 vakte kadar. Peki <laughs> Devrim Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim, sağ olun.
Sağ olun. Bir araya gidelim. Dönüşte sporun gündemine bakacağız.